İş sağlığı güvenliği sistemi akredite bir belge değildir. Yani uluslararası akreditasyona şu an sahip değildir. Bu durumda uluslararası akreditasyona sahip olmadığı için akreditasyon kurumlarından bunu sorgulamamız gerekmez. Bu belgeyi ISO 18001 İş Sağlığı Güvenliği Sistemi belgesini veren kuruluşlara müracaat ederek bizim bu sistemin kurulduğunu, gelip denetim yapmalarını ve bize bu belgeyi vermelerini isteyebiliriz. Tabii burada İş Sağlığı Güvenliği Sistemi sertifikasını almamız da şart değildir. Biz İş Sağlığı Güvenliği Sistemini kurmuş, uyguluyor olabiliriz. Bunu deklare edebiliriz. Belge almamamızda, sertifika almasak da biz müşterilerimize, biz de İş Sağlığı Güvenliği Sistemi kurulmuştur, uygulanmaktadır. İsterseniz gelin bizi denetleyin, bu şartlara uygun olduğumuzu görün diye beyanda bulunabiliriz. İş Sağlığı Güvenliği Sistemini almak için gene belgelendirme kuruluşuyla bir sözleşme yapılır. Bu sözleşmeye göre o kapsamda yetkili, akredite olmuş baş denetçiler gelirler ve bir denetim yaparlar. Bu denetim sonucunda eğer sistemin genel işleyişine uygun bir uygunsuzluk bir madde bulamazlarsa belgenin verilmesi konusunda bir denetim raporu düzenlerler. Eğer bir uygunsuzluk varsa sistemin genel işleyişini etkileyecek, bu uygunsuzluğun kapatılmasını isterler. Uygunsuzluk kapatıldıktan sonra bir denetim raporu vererek belgelendirme kuruluşuna ve firmanın kendisine 3 yıllık sürede bir ISO 18001 İş Sağlığı Güvenliği Sistemi ve sertifikası sahibi olur firmalar.